Pari'nin annesi hapishaneye giriyor. Pari'nin annesinin çantasında Rajev'in annesinin kolyesi çıkar. Bebe polisi arar ve eve polis gelir. Polisler Pari'nin annesini hırsızlık suçu nedeniyle tutuklanır. Pari, bunun doğru olmadığını, annesinin hiçbir şey çalmadığını söyler. Polis, Gurpreet'i tutuklamak üzereyken Pari, polise hiçbir yanlış yapmadığını söyler. Gurpreet, hiçbir şey çalmadığını ve o kolyeyi çantasına kimin koyduğunu bilmediğini söyler. Bebe ona, bu dramayı şimdi yapma der. Pari, annem bunu yapamaz der. Müfettiş, bunun nasıl çantasında olduğunu sorar. Gurinder müfettişe, onu götürebilirsiniz der. Pari annesini tutuklandığı için ağlar. Bu sırada Sanju karakola gelir ve belgeleri imzalar. Sanju havaalanına geç kalmaktadır. Bu sırada Gurpreet polis tarafından karakola getirilir. Pari ağlayarak annem hiçbir şey yapmadı, komplo kuruldular diye söyler. Müfettiş ona, görevimizi yapmamıza izin vermezseniz sizi de tutuklayacağım diye söyler. Pari hiçbir şey yapmadığını söyler. Gurpreet, iyi olacağını söyler ve Pari'den eve gitmesini ister. Pari ağlayarak annesine burada kalmanıza izin veremem der. Annesi ısrarla Pari'den eve gitmesini ister. Bu sırada Sanju, polis memurunun formunu vermesini bekler ve polis memuruna, lütfen uçuşuma yetişmem gerek der. Bu sırada polis tarafından Gurpreet getirilir. Pari ağlayarak yanından geçer. Polis memuru Pari'den gitmesini ister. Pari ona annesinin hiçbir şey yapmadığını, hiçbir şey çalmadığını söyler. Polis memuru ona, buradan git yoksa seni de içeri atarım der. Pari polis memuruna gelir ve efendim lütfen annemi serbest bırakın der. Polis memuru onu görmezden gelir. Pari annesinin hiçbir şey yapmadığını söyler. Polis memuru ona, kolyenin çantasından bulunduğunu söyler. Pari bunu asla yapamayacağını söyler. Polis ondan, masumiyetini ispatlayacak bir avukat tutmasını ister. Pari ona, lütfen annemle konuşabilir miyim sadece 10 dakika der. Bu sırada Neti, Pari, Gurpreet'i düşünür. Neden bir tavır almadım, sessiz kalmamalıydım. Her şey Pari'nin suçu, Gurpreet'in değil diye söyler ve sonra, annesine ve bebeğe bunu yapmamalıydınız, kendimi iyi hissetmiyorum diye söyler. Bebe ona, Pari kocanızı çalacak, buna razı olur musunuz diye söyler. Annesi Niti'ye, Pari'nin hayatını mahvettiğini söyler. Bebe Niti'ye, Pari yüzünden hayatınız mahvoldu, Pari yüzünden çocuğunuzu kaybettiniz.
Serseriler onun yerine sizi kaçırdılar diye söyler. Annesi Niti'ye her zaman istediğiniz her şeyi aldığını, onun yüzünden çocuğunu kaybettiğini, Pari'nin onun dostun değil, düşmanı olduğunu ve Pari'ye tüm bunları annesinin öğrettiğini, artık gözlerini açmasını Pari'ye, körü körüne güvendiğini ve kendisini dinlemesini söyler. Bebe Niti'ye herkesi tuzağa düşürmek için Pari'nin hamileliği kabul ettiğini söyler. Bu sırada Sanju, Satya'yı hapishanede tanır. Pari, Gurpreet'e Rajiv ile konuşacağım der. Annesi ona, o evdeki kimseden iyilik istemediğini, o kolyeyi çantasına koyduklarını ve birisinin bunu bilerek yaptığını söyler. Pari annesine, bunu kimin yaptığını bilmiyorum der. Gurpreet ona, seni umursamıyorlar, kocan senin değil başka ne önemli, bana bunların hepsini anlatmadın. Onlar için aklını mı kaçırdın diye söyler. Pari annesine, bana çok fazla sevgi verdiler diye söyler. Annesi ona, bu sevgi değil hayatını mahvettiler. Annen onlar yüzünden hapiste. Onlar için hayatını feda ediyorsun. Hiçbir zaman kendin için bir duruş sergilemedin Gurinder, tüm bunların arkasında olabilir diye söyler. Pari annesine, bunun arkasında onun olduğunu sanmıyorum der. Gurpreet ona, bunu bilerek yapıyorlar ama sen onlara körü körüne güveniyorsun der. Pari annesine, seni dışarı çıkaracağım der. Gurpreet Pari'ye, onun iyiliğine ihtiyacı olmadığını söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.